Kadınların partnerlerine karşı cinsel isteklerini belirleyen birbiriyle ilişkili üç önemli faktörden biri duygusal yakınlıktır. Yani kadın için ilginin, anlayışın, sevginin var ve hissediliyor oluşudur. Çünkü erkek için seks yakınlığı yaşamanın bir yoluyken kadın için duygusal yakınlığın bağın bir sonucudur. Dolayısıyla sadece sekste ya da seks için bu yakınlık yeterli olmayacaktır. İkincisi bu duygusal yakınlığın bir mesafede barındırmasıdır. Nüfuz edilmeye, aynılaşmaya, kaynaşıp tek olmaya dönüşmemesidir. Yani kadının ilişkide partnerinden ayrı, istekleri, beklentileri, fantezileriyle farklı biri olarak yer bulabilmesi, farklılığıyla takdir görebilmesidir. Üçüncüsü ve bu üçü de belki de en etkili olanı, kadının partneri tarafından çekici bulunduğunu, arzulandığını hissetmesi, partneri tarafından onun hakkında fantaziler kurulduğunu bilmesidir.